Ne kadar güzelsin abla. Bayılıyorum sana. Araban, evin, her şeyin var.
Sen de güzelsin.
Abim sana aşık değil mi?
Bunu da nereden çıkardın? Abinle arkadaşız biz.
Ben çocuk muyum? İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Ama anneme belli etmiyorsunuz.
Böyle şeyler senin ağzına hiç yakışmıyor. Seni kırmak istemem ama bunları hiç konuşmamış olalım.
Özür dilerim Pınar abla. Bana da makyaj yapmasını öğretirsen senin gibi olur muyum acaba? Ha?
Sakın benim gibi olmaya özenme. Hadi bakayım sen gitsene işine. Geç kalmıyor musun?
Hı hı.
Alo?
Bendeniz Zafer.
Efendim? Oo Zafer Bey, Ankara'dan hoş geldiniz. Sizi Ankara'ya bağlayan güzel şeyler olmalı. Ah, bir dakika Zafer Bey. Bir dakika bekleyin. Alo?
Bugün buluşabilir miyiz? Çok özledim seni.
Tabii buluşmak isterim. Güzel bir gün geçireceğiz desenize.
O evden taşındım ben.
Yeni bir ev mi tuttunuz?
Hı hı.
Adresi alayım.
Akçam Sokak, numara 14, 4.
Akçam Sokak, 14 numara, 4.
Levent.
Levent. Tamam.
Bekliyorum. Gecikmezsin değil mi?
Fiyatı arttırdım, haberiniz olsun.
Sana feda olsun.
<laughs> Saat 6'da buluşmak üzere.
Güzel. Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk.
Seni ne kadar özledim. Gel. Buyur. Alayım. Geç şöyle. Şu güzelliğe bak.
<laughs> Artık sırtımız yere gelmez ana. Yarın işe başlıyorum. Evimiz de hazır. Yakında taşınırız.
Allah'ıma şükürler olsun.
Filiz nerede? Pınar nerede? Evde kimse yok mu?
Filiz'in çalıştığı yere telefon ettim. Haftalığını alıp çoktan çıktı dediler.
Neredesin sen?
İş çoktu. Dükkandan henüz çıktım.
Bu saatte mi? Yalan söylüyorsun.
Vallahi yalan değil. Vitrinlere baka baka geldim. Geç geldimse affet abi.
Ben sana işten çıkınca eve geleceksin demedim mi? Nereden bu paralar? Cevap versene! Konuşsana ağzına sıçtığımın kızı!
Vurma kızımı! Sen git de kendi yosmana sahip ol. Telefonlar geliyor. Adamlarla konuşup konuşup sokağa fırlıyor karı. Şimdi bu adreste. Git gözlerinle gör. Söyle kız. Nereden geldi bu para? Nereden? Söyle nereden? Söyle!
Yosma.